Lan Mustafa, internette bıraktım ha. Hayır baba.
Aşkım sıkma canını, boş ver dünya malını. Aşkım sıkma canını, boş ver dünya malını. Eğer beni üzersen, Allah alsın canını. Eğer beni üzersen, Allah alsın canını. Hadi hadi yavrum uç da gel, düldülüne atla gel. Hiç kimseler duymadan, gizli gizli kaç da gel. Hadi hadi yavrum uç da gel, düldülüne atla gel. Hiç kimseler duymadan, gizli gizli kaç da gel.
Ay amına koyayım ya.
Ay atma kendini yere. Panik atağım var diyorum sana. Bir şey olacak iki bin on ikide. Ne bekliyorsun iki bin on ikiden?
Lan Mehmet.
Seviyoruz. iki bin on iki yılı çok hayırlı.
Tamam.
Bırak.
iki bin on iki yılından mutlu ve güzel bir gün.
Teşekkür ediyoruz çikolata.
Alın birer tane.
Çok teşekkür ederim. Tatlı yıllar diliyoruz efendim. Buyurun. En güzel yıllar size olsun diyoruz. Hoşçakalın. Şimdi efendim biliyorsunuz yılbaşı.
Nerede oynuyorduk biz lan?
Aç lan amına koyayım. Ne olacak? Öyle gözün başını sallamak yok oğlum.
Lan burası iyi, burası iyi.
Yok yok aşağı iyi. Ne amına koyayım orası neresiymiş?
Burası Melendik oğlum.
Kimden var? Gelsin amına koyayım. Ne? Gelsin.
İçinden kaçtı ben amına koyayım.
İmamla
Hadi hadi hadi.
Gel. Gözün başını sallıyorsun. Gel. Gel buraya.
İmamdan sağ korkulmaz. Öldükten sonra götüne pamuk çıkar.
Sen bu ortamı karıştırdın.
Oğlum beni çekme bak. Ben uyumuyorum.
Arkadaşlar bu akşam yılbaşı akşamı.
Ha, her şey
İyi bir eğlence yaptık, şimdi oynamaya gideceğiz.
Ben oynamayacağım oğlum.
Köy meydanında.
Onu kayda al.